Yapay zeka Clicbot Robot. Blok olarak inşa edilebilen eğitim ve eğlence amaçlı kodlama robot. Satış fiyatı bin dolar olan bu robot, bizlere kodlamanın yanı sıra nasıl kodlama yapabileceğimizin de eğitimini sunuyor. Gelin hep beraber inceleyelim. Dobbramans kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yapay zeka Clicbot robotumuz bizleri böyle bir kutuda karşılıyor. Ve gelin hep beraber kutu açılışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şu an elimde tuttuğum bir takımın beyni. Yani bütün işlevsel parçaları bu kontrol ediyor. Bu olmadan hiçbir şey bir işe yaramaz dostlar. Bu parça da telefon ve gimbal tutacağı, yani inşa ettiğimiz robotun üzerine ekleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu bir kavrayıcı. Robot kolu yaptığımızda buna eklenti olarak yapıp bir parçayı kaldırabiliyoruz. Bu parçada göründüğü gibi tekerlek. Bununla hayal gücümüze göre her şeyi inşa edebiliyoruz arkadaşlar. Sınırı yok yani anlayacağınız. Bu parçamız robotumuzun boyunu uzatmak için. Örneğin robot kol ve bacak gibi eklemlere kullanılıyor. Aksesuar kutumuzun içerisinde yedek olarak koyulmuş kliplerimiz mevcut. Herhangi bir arıza durumunda bunları takabiliyor ve eklenti olarak kullanabiliyoruz. Robotumuzun inşasında büyük bir rol oynayan sonsuz döngüye sahip servo motorlar. Bu parçalarla hayal gücümüze bağlı olarak gövdeyi ve eklem yerlerini oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi kolay sökülüp takılabiliyor. Bu bir sabitleyici. Bloğumuzu içerisine yerleştirerek masaya çift bantlı yapışkanı yapıştırıp robotumuzun sağlam bir şekilde masada hareket etmesini sağlıyor. Aldığım ürün full kit olduğu için kutunun altında bulunan diğer parçalara göz atalım. Vakumlu ayaklar. Bu parçalarla camlı ve sert bölgelere tutunarak, yani vakum yaparak hareket etmesini sağlıyor.
Duvarda ve pencerede rahatlıkla yürüyebiliyor. Bu gerçekten müthiş bir şey arkadaşlar. Ekstra konulmuş servo bloklar. Robot köpek, kedi, herhangi bir dört ayaklı inşa edebileceğimiz ayaklar. Tekrardan yedek olarak konulmuş eklemler. Robotta projeler yapabileceğimiz bir mesafe sensörü. Evet arkadaşlar, parça tanıtımlarını yaptıktan sonra gelin hep birlikte robotumuzu inşa edelim. Evet, beyin takımımız dokunmatik ekrana sahip. Şöyle yukarıdan kaldırarak robotu kolayca inşa edelim arkadaşlar. Şöyle ekranda görüldüğü gibi takıyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Şu an diğer parçaları takmamızı istiyor. Bunlar da tekerleklerimiz. Şu an arkadaşlar inşa aşamasına geçtik. Bu masada duramayacağı için zemine koymak zorundayım. Çünkü düşüp kendini kırıp zarar verebilir. Evet, şu an robotumuz engellerden kaçabilen, görebilen, yüz tanıma özelliği olan akıllı bir iki tekerlekli robota dönüştü. Bununla oyunlar oynayabilir, arkadaşlıklar yapılabilir ve sizi eğlendirebilir. Sizden bağımsız özgürce hareket edebiliyor. Arkadaşlar bu çok eğlenceli, emin olun. Çok da komik görünüyor değil mi? <laughs> Çok şımarık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada öyle inşa edebileceğimiz birçok robotlar var ki onlar burada yapmam mümkün değil. Bunlar hazır olanlar arkadaşlar. Son olarak da kendi inşa ettiğimi göstereceğim. O zaman uzatmadan diğer robotumuza geçiş yapalım.
Arkadaşlar, ekran ayarları ve ekran kısma gibi özellikleri anlatmak istemiyorum. Hızlıca diğer robotumuza geçelim. Ve son olarak da kendi tasarladığım robotumu sizlere göstereceğim. Evet, şimdi şöyle ufaktan başlayalım, sonra hızlandıralım videomuzu. Çünkü çok zaman kaybedebiliriz. Zamanınızı harcamak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu robotun beyninde bulunan hazırlanmış bir yazılım. Şekli yılana benzeyen masaüstü bir robot. Aynı şekilde bizi görebiliyor, hareketlerimizi takip edebiliyor, başına dokunduğumuz zaman hissedebiliyor. Ve onu sevdiğimizde mutlu oluyor. Bunun da birçok değişik özellikleri var. Ama video yine uzun tutmamak istiyorum. Kendi tasarladığım diğer robotumuza şimdi geçelim. Arkadaşlar, bu robotu önceden programlamıştım. Şu an hazır hale geldi. Hareket edebilen bir araba ve robot kolu tasarladım. Gelin nasılmış hep beraber izleyelim. Şu anda arkadaşlar yere bir tane parça koydum ve onu almaya çalışacağız bakalım. Evet. Bundan biraz daha ağırlarını da kaldırabiliyor arkadaşlar. Bardak falan tutabiliyor. Çay bardağı falan, çay koyabiliriz yani. Evet, şu an gördüğünüz gibi. Getir götür hizmeti yapıyor. <laughs> Şu şekilde. Arkadaşlar daha birçok robot yapacağız. Bu buralarda kalmayacak yani. Devamı gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dostlar, tanıtım yaptığım yapay zeka robotlar tamamen kendi bütçem ile yapılmıştır. Blok kodlama, Python yazılımı içerikleriyle çekilen videolarda çok büyük emekler harcıyorum. Dostlar, lütfen arkadaşlarınıza önermeyi, YouTube, Instagram, TikTok kanallarımızı takip etmeyi, yeni ürünlerden ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Saygı ve selamlar.